Aynı hizadan oğlum. Şöyle. Parmağına dikkat et. Ne? Şu köşeyi de atmadık herhalde.
Bilmiyorum.
En köşeye.
Şunu söksene.
Dur oğlum. Nereye denk geldi o? Ha, araya denk geldi.
Şunu bir sök baba da.
Bekle. Neyse dursun orası oraya sonra.
Şunu bir sök, şunu yapalım bak kaydı orası. Tamam. Sök şunu da.
Sıkıp orayı. Şimdi çevir oğlum bir.
Evet ben kafasını şöyle.
Şurada.
Önce yanlardan yapıver dedim.
Şu altları bitirelim hemen yanları yapılır.
Geleceğiz. Şimdi ben matkabı alacağım. Bir daha açacaksın. Oğlum.
Var mı?
Evet.
Bunlardan başla.
Baba tam tersi yapmamız lazım değil mi? Şey yapıyorsun, geriliyor kablo.
Bekle. Şuradan bir at bakayım köşeden. Tamam. Şuradan da at.
Önüne mi geldi?
Evet. Matkabı tutamıyorsun ki.
Ağır geliyor ya bu.
Ağır geliyor. Tutuş şeklin yanlış oğlum. Tamam.
At. Tamam. Tamam. Çevirttirme, yalama ediyorsun. Tık et bırak. Tamam. Hı.
Köşesi olmadı bak.
Ayarlayacağım onu köşeyi de. Köşeyi de ayarlayacağım. Şimdi şuradan at bakayım şöyle. At at. Tamam. Şuradan da at bir tane. Yok, şuradan. Takoz vardır orada, biraz serttir orası. At at. At. Tamam. Gel şimdi şöyle. Tamam. At şuradan da. Yüklenme. Yükleme. Matkabın ağırlığı değer o. Yüklenince esniyor çünkü.
Kayın
Fark etmiyor. Devam et, devam et. Getir gel şu köşeye. Bekle. Onun altını bir daha ayarlayacağız. At bakayım. Tamam.
Yanlarını hiç şey yapmayalım. Şöyle dursun değil mi? Yapıştırıcı var değil mi bizde? Şöyle yapıştıralım şuralarını. Şurada şey var. Japon var. Şey, bir şeyin içinde gördüm benim. Ya şu
Neden yapıştırıyorsun ki orasını sen?
şuralarını.
Salsana bir normalde. Tam öyle dursun duvarda, alt tarafta zaten orası daha iyi durur. Üst taraf tamam, yanlar öyle dursun. Şey, altı öyle dursun bence. Şöyle şurasını bir tutturacaksın şeyini.
Neresinde?
Bu şey püskülü var ya, oradan tutturacaksın orayı.
Ha.
Tamam.
İşte şöyle. Çok güzel. Çerçevesi yoktu bunun.
Uzun zamandır raflerin üstünde duruyordu. Bu arada selamünaleyküm, merhabalar diyelim.
Selamun aleyküm. Bunun çerçevesi yoktu. Ben de bunu sineklik profillerini belki bilirsiniz. Onlardan bir çerçeve yapıp böyle gerdim. Gayet de güzel oldu.
Şey gibi düşün, hani tuvalleri yapıyorlar, gerdiriyorlar ya. O şekilde yaptı.
Aynen.
Sabah sabah dedik yani böyle bir tabii 7/24 klima çalışamıyor maalesef. <laughs> Dedik havalandırırken ederken şu işlerimizi güçlerimizi halledelim.
Evet, gayet de.
Çünkü klimayı da dinlendirmek gerekiyor. O arada dedik ki Sezgin de uzun süredir yapmayı düşünüyordu. Bugün de şöyle bir
Evet, bunu yaptım.
aynen.
Profilini döndüm. İşte bunu götüreceğiz, asacağız. Aynen şuradan şöyle.
Ama oraya arkasına bir şey yapabilirsin.
O da yapılabilir ama direkt burada durur.
Olmaz, durmaz. Durur mu?
Durur. Böyle.
Ama yapsan daha sağlıklı olur.
Öyle de olur. Arkasına bir şey de yaparım ayarlarım.
Yani daha sağlıklı olur.
Aynen. Güzel olur.
Öbür çünkü çivi delebilir.
Hoş olur. Yani işte böyle şeylerin değerini bilmek lazım.
Aynen. Ege ile Sezgin'in ellerine sağlık.
Daha işimiz var. Ege. Oğlum şu matkabı götür git, oradaki şeydeki banyodaki şey var ya.
Ha.
Onu bir söksene.
Neyse. Yemek yiyelim ya.
Tamam, yiyelim birazdan.
Açım ben.
Kahvaltı hazırladım ben.
Tamam. Kahvaltımızı yapalım.
Ben kahvaltı hazırlarken bunlar iyi kötü işe daldılar ettiler. Bu arada geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Evet, geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Biz bayramı büyüklerimizi ziyaret ederek, küçüklerimiz de bize gelerek <laughs> biz bayramımızı kutladık. Bu arada sıcaklar çok aşırı derece. Şimdi artık hani bayram bitti. Hani sıcaklıklar azalmış olsa bile nem yüksekliğinden dolayı çok aşırı derecede hissediliyor.
Aynen.
Hani dediğimiz gibi hani klimaları da çok zorlamak istemiyoruz. Klimasız durulmayacak vaziyette. Ama yapacak bir şey yok.
Yok. Ne yapalım? Biz kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Ege'nin yemeği hazır. Aşamalarını gördünüz zaten. En altına kuru soğan doğradı. Üzerine köz biber, üzerine marine ettiği, baharatlarla marine ettiği tavuklar vardı. Onları pişirdi fırında. Tabii bayağı bir piştikten sonra üzerine kaşar peyniri ve mısır ilave etti. Tekrardan fırına sürdük. Şimdi ne yapıyoruz biz? Afiyet olsun. İsmi ne? Artık onu Ege'ye soracağız bakalım bir. Afiyetle.
Ortaya karışık.
Ortaya karışık. <laughs> Egece değil mi? Olur mu? Ege usulü.
Ortaya Karışık. Hayır, ortaya karışık.
Ortaya karışık. Afiyet olsun bize.
<laughs> Hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar. Valla bugün biraz
Biz iş yapalım dedik ama doğru düzgün iş de yapamadık.
şey yapamadık.
Gezmeye gittik. <laughs> Gezmeye gittik. Daha doğrusu ilk başta Ege güzelce bir yemek yaptı bize. Ege dedik bugün yemekler benden olsun.
Aynen.
Afiyetle Egece, Ege usulü bir <laughs> yemek yedik. Yemek yedik söyleyemedim. Yemek yedik. Bazen böyle Ege'yi esiyorlar. Bazen Sezgin'e de esiyorlar. Baba oğul.
Bazen esiyor öyle yapıyoruz işte.
Aynen. Ege genelde böyle kendince bir şeyler buluyor. Şunu koyayım, bunu koyayım, bilmem ne yapıyor, yapıyor. Ortaya güzel bir şeyler çıkıyor.
Lezzetli de oluyor ama.
Eğer marketten eksikse bir şeyler gidip alıyor. Yoksa da evde ne varsa onlarla ilgili bir şeyler yapıp karıştırıp bir şeyler yapıp koyuyor ortaya. Allah var. Güzel de oluyor. Bugün Ege'den, Ege'nin ellerinden yemek yedik. Sonra işte misafirliğe gittik. Kedi sevdik.
Evet. Kedi sevdik.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yavru, yavrular.
Erkek olan beyazmış herhalde değil mi?
Evet.
İkisi babaya çekmiş, üçü anneye çekmiş.
Evet. 5 taneydi.
Üç gri, iki beyaz.
Aynen.
Çok şekerler. Daha bir aylıklarmış.
Mavi sen niye bakıyorsun ters ters kızım?
Kedi sevdik geldik ya ondandır.
Ee,
<laughs> Kedi de yazık sabahtan bir sıcak yedik zaten akşam böyle bir şey hani ya da ne zaman klimayı açarsanız klimanın karşısında artık böyle şey bir sıcak atma şeyi oluyor ister istemez.
tabii.
Şimdiden isyan ediyorlar ama bunun Temmuz'u var, Ağustos'u var, daha Haziran bitmedi. Vallahi bilmiyorum artık önümüz yaz sıkı geliyor, bomba gibi geliyor.
Evet.
Baya baya bir güzel sıcaklar geliyor.
Geliyor. Yani gerçekten de ben sıcağı seven bir insanım.
O kadar da değil ama ya.
Ama ben bile yani.
Ha yani şöyle ha. Ben şimdi mesela bazen ben de soğuğu çok severim derim ama gerçekten böyle aman aman soğukta da soğuk derim yani yalan yok. Şimdi hani soğuğu seviyoruz deyip sıcağı seviyoruz deyip de ver sıcağı ver soğuğu değil yani öyle söyleyelim.
Aynen öyle.
Oh, ama valla kollar sanki denize gitmiş gibiyim ha. Burası beyaz, burası.
Bugün sabahtan normalde denize gidecektik bizimkilerle.
Evet. Ne kadar belli oluyor Gülizar o.
Birkaç... Buna biz amele yanığı diyoruz.
Evet.
Görüyorsunuz.
Evet. Türk şeyinde ne o?
Şekil A.
Halk arasında amele yalı deniyor.
Amele yanığı diyoruz. Mustafa da genelde şok oluyor.
Evet, bende de çok oluyor. Mustafa'da da oluyor. Yani sürekli ne yapacağım? Güneşin altında motorla gidiyor.
Ya böyle tişörtte ya da böyle bir şeyde güneş gördüğünüz zaman direkt zaten yiyorsunuz. Antalyalıların genelde böyle vaziyetleri çocuklar hele denize gittikleri zaman daha çok belli oluyor.
Evet ama ne hikmetse denize gittiğim zaman bu kadar böyle yanmıyorum ama ya.
Ya niye öyle oluyor ben de anlamıyorum.
Sürekli güneşte maruz da kalıyoruz hep.
Ha, güneşlenilse bile genelde evet.
Ama bu kadar yanmıyorum, bir de şey soyulmuyor yani.
Ama sürekli bu şekilde yandığın için.
Ama bir de soyulmuyor yani.
Enteresan.
Enteresan. Mesela güneşte biraz kalayım ben sırtım başlıyor mesela soyulmaya. Yüzün ama kollar ne hikmetse.
O da tuzlu suya girip çıktıktan sonra mı oluyor acaba?
Bilmiyorum mesela bak şey ama kollar hiç soyulduğunu görmedim ben.
Şimdi tuzlu suya girmediğin için hani böyle işte diyorum ya tuzlu suya girip çıkıyor. Vardır o da bir şeyler. Bir kere bugün bu sene denize biz bir kere mi girdik? Bir kere girdik.
Ben evet bir kere açtım.
Bayramda cümbür cemaat gittik.
Benim göz balon gibi.
Bayramın ikinci günüydü değil mi? Ha bu arada Arife günü hatta bahsetmedik herhalde hiç değil mi? Ya arada böyle videolar atmadığımızdan bayramı zaten şeye geçirdik. Arife günü Sezgin geldiğinde gözlük camının tam altında sol tarafında değil mi?
Evet tam şuramda.
Tam sol tarafında yani gözlük camı engellemiş. Yoksa gözüne girermiş herhalde.
Gözüme vur yani aynen.
Arı girmiş. Eve bir geldi. Ege diyor annen nerede? Anne ne oldu hayır mı falan filan. Arı battı, arı soktu dedi. Bir çıktı hemen cımbızla falan iğnesini çektim. Kıl kadar küçücük incecik bir şeydi. Çektim. Arife günü zaten akşama doğru falan full kapandı. Bayramın birinci günü de kötüydü. İkinci günü de sabah kötüydü.
İkinci günü de kapalıydı.
Sabah biz denize gittik hep beraber. Sabah şeydi.
Evet.
O denizden sonra biraz kendine geldi.
Biraz kendine geldi.
Ya tuzlu su şey yaptı, iyi geldi.
Tuzlu su mikrobu şey yaptı herhalde.
Hatta şey günü, bayramın birinci günü şeye gittik. Kent ormanına gittik. Değil mi?
Öyle bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Kent ormanına gittik. Sabahı da denize gittik.
İkinci günü sabah denize gittik ya.
İşte tamam birinci gün akşamı kent ormanına gittik.
Birinci günü gitmedik. İkinci günü gittik kent ormanına. Çarşamba, üçüncü gün sabahı da denize gittik işte. İlk günü gittik, geldik geri eve geldik yani.
Neyse.
Baba gözüm çok kötüydü benim.
Sabahı şeye gittik bir geldi de.
Yok.
Neyse böyle dediğim gibi güzel bir bayram gezmesi yaptık. Gidene gittik, gelene geldi desem.
Yaptık. Evet ben böyle gezdim.
Aynen.
Babam diyor ne oldu oğlum dedim böyle.
Değil mi kızım? Ya da kızım. Dışarı mı çıkacaksın sen? Dışarı mı çıkacaksın sen?
Gel.
Kapıyı bir açsana gülüm.
Gel açayım kapıyı kızım. Gel kızıma kapıyı aç. Aralık bırakayım gel.
Çıkmayacağım, vaz mı geçti?
Aralık kalsın ki.
Ne hikmetse dışarıdaki koridorda suyu var. Oradaki sudan içiyor genelde. Buradaki suyu çok kullanmıyor.
Gel kızım Sevi. Gel.
Ben her gün gene de tazelediğim halde bile oradaki su, bilmiyorum, oradaki sudan içiyor.
Gel kızım Sevi. Ha.
Buraya dikkat ediyorum da buradan hiç içmiyor.
Oraya atlayacak.
İki yerde suyu vardı. Koridorda, antrede suyu var.
Gel seveyim kızım. Gel seveyim. Gel. Mavi.
Mavimiz kilo almış.
Evet.
Bence bir de ne şey tam bizi bu şey magnezyum mu şey var ya, kalsiyum, magnezyum onu var ya, onun da faydası oldu bence ona.
Kalsiyum. O oldu tabii canım.
2,5
Kilo olmuş.
2,5 2,55 olmuş. 2,55 kilo olmuş benim küçük.
Kalsiyum satıyor sonra.
Sana bakıyor.
Gel kızım seveyim.
2,55 kilo olmuş, kilo almaya başlamış. Önce 1.800 1.900 falan bir şeydi.
Evet.
1.850 1.900 arası gelip gidiyordu.
Büyüdü. Onu bir daha olmazsa bir veterine götürüp bir tıraş mı ettirsek ne yapsak ya?
Normalde cumartesi pazar Sevda izinli olursa kızlar Konya'ya gittiler bu arada.
Evet.
Geçen görüştük hatta. Sevda hepsini birer bir sıradan geçecekti. Tıraş edecekti. Dün de zaten yenge dedi akşam bir yatmışım dedi. Öğlen kalkmış.
<laughs> O da maşallah.
Uzun zamandır dinlenemiyordu aynen.
Evet, bayram şeyiyle.
Zaten bir dışarı çıktım, bir bankayla işim var dedi. Oraya gittim, banka mı dedi. Banka, ha ATM'den. Para mı göndermem, para mı bir şey yapmam lazım dedi. Para göndermem gerekiyor dedi herhalde.
Ama bayrama çalıştı full.
ATM ile aynen onunla bir işim var dedi. Onu hallettim. Geldim zaten dedi. Vurdum gene kafayı yattım, <laughs> sabah kalktım dedi. Dedim haberleştik. Vallahi dedi kafamı kaldıracak halim yoktu dedi. Bayağı bir kötü olmuş.
Aynen.
Tabii ister istemez günün yorgunluğu, bayramın şeyi bilmem ne derken uzun süredir de aynen uzun süredir de izin kullanamıyorlardı.
Tabii bayramda o çalıştı çünkü o.
İyi gelmiş ona da izin. En yakın zamanda dedi bir daha görüşelim falan yaptı. Bir geçen görüşmüştük işte bir bayramlaştık, şey yaptık ettik kızlarla falan. Ondan sonra kızlar zaten Konya'ya gittiler.
Evet.
Artık ne zaman dönerler belli olmaz.
Yok fazla kalmayacağız ya Cemre Su ya. Bir 15-20 güne kal.
Öyle mi diyor? Biz orada Sevda dedikodu yapıyorduk. <laughs> Çekim yaptık mı? Yok, yapmadık. İnşallah bir dahaki sefere.
Evet. Yani biz hani bu ara pek şey de yapamıyoruz.
Evet, onun açıklamasını bilmiyorum, hani bilmiyoruz ya, bakalım dedim yani yaparım yapmam ona bir şey diyemem dedim. Yaparsam da zaten bilginiz olmuş olur. Bu aralar böyle seyrek seyrek video atıyoruz. Bu aralar gene hastaneyle uğraşıyoruz. Babama gelip gidiyoruz. Yarın gene hastaneye gideceğiz.
Aynen.
Yani Allah işte şafisi ve şifa versin bütün hastalara.
Amin. Yani doktorlar hani böyle bir şey, hani bir şikayetiniz olduğunda başka bir yere yönlendirirler. Onlar istedikleri bir tetkikler falan filan var. Bakalım onları yapacağız.
Bakalım.
Bir tane şey için
Ben seni sabahleyin erkenden.
evet erkenden bırak çünkü 8'i 5 geçe tomografimiz var. Onu yapacağız. Bir tane daha bir çekimimiz var. Ücretli olursa 2 aya, ücretsiz olursa 3 aya attılar. Dışarıda çektirip gelebilirsiniz dediler. Tüm hastaneler çekiyormuş ama tabii randevular dolu olduğu için de bayağı bir fazla atıyorlar.
Evet, bu aralar yoğunluk var.
Aynen. Hani dışarıda da çektirip şey yapabilirsiniz dediler. Bakalım bir onlar için uğraşıyoruz. Yarın bir hastaneyle işimiz var, bakalım bir babamla erkenden. Sezgin beni bırakır.
Bırakırım ben seni sabah erkenden ya.
Aynen erkenden bırakır. Yoksa benim 6.30'da çıkmam lazım. 7.30'da babamı alıp 8'de en geç 7'ye çeyrek varken, pardon 8'e çeyrek varken hastanede olmamız lazım ki aynen işlemlerimiz var, şeylerimiz var.
Ben seni ben seni bırakırım sabahtan.
Artık ne zamana birkaç saate mi biter, ne zamana biter bilemiyorum.
Bilmiyorum valla. Biter herhalde erkenden ya.
Hani git gel yapmazlar inşallah. Gidip gelme yaptılar mı gerçekten babamla pertimiz çıkıyor sıcaklardan.
İstersen sıcakta tabii.
Aynen. Bayağı bir şeyimiz oluyor. Bakalım böyle işlerimiz inşallah devam eder, güzel gider.
Devam ediyor. Biz müsaade isteyelim.
İsteyelim. Bir şey daha diyecektim ben sana da. Ne diyecektim unuttum.
Neyse aklına gelirse söylersin. Bak mavi uyudu bile.
Mavi evet serinliği buldu mu?
Oradan direkt oraya vuruyor ya.
Evet hemen karşıya geldi mi?
Direkt yatıyor hemen hop oraya gidiyor.
Sabaha yakın beni geliyor, kaldırıyor.
He.
Kalk mama diye. Ne yapalım? Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.